Aralarında Aylin ve Caner'in bulunduğu 8 kişilik bir gruptaki öğrencilerin 5'i sinemaya, 3'ü tiyatroya gidecektir. Aylin, Caner aynı grupta bulunmamak şartıyla bu iki grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi şöyle yapacağız. Ne diyor? 5'i sinemaya, 3, 4, 5, 3'ü tiyatroya. Aylin burada, Caner burada olsun. Bir de Caner'in burada, Aylin'in burada olduğu durumu inceleyeceğiz. Şimdi iki kişiyi eledik, Aylin, Caner. Geriye 6 kişi kaldı. 6'nın dörtlüsü buradan seçeceğiz. Geriye 2 kişi kaldı. 2'nin de ikilisi buradan seçeceğiz. Bunu bulup direkt 2 ile çarpabiliriz. Çünkü hani diğer kısımda da Caner burada, Caner burada, Aylin olsa da aynı sonuç çıkacak. 6'nın dörtlüsü kaça eşit? 10'a eşit. 10 artı 10'dan. Bak 6'nın dörtlüsü 10'a mı eşit? 6 çarpı 5, 1 çarpı 2, 15'e eşit. 15 çarpı 2'den de 30 oluyor. Yani cevabımız Bursa. 7 katlı bir binanın 3 katı maviye, 2 katı sarıya, 2 katı pembeye boyanacaktır. Bu bina kaç farklı şekilde boyanır? 7'nin üçlüsü, geriye 4 kaldı, 4'ün ikilisi, geriye 2 kaldı, 2'nin ikilisi. Bunu çözdüğümüzde cevabımız 210 çıkıyor. Şimdi bakalım, Nermin ve Şermin birbirinden farklı 5 kalemi tümünü ne diyor? Tümünü her biri en az bir kalem alacak şekilde paylaşacaktır. Bu paylaşım kaç farklı şekilde olur? Şimdi bakalım, en az 1 diyor. Nermin'e 1, Şermin'e 4, Nermin'e 2, Şermin'e 3, Nermin'e 3, Şermin'e 2, buna 4, buna 1 şeklinde. En az 1 dediği için 0 kalem veremeyiz hiçbirine. Yani 4 farklı durum şeklinde paylaştırabiliriz. Şimdi 5 kalemi birini seçtim. Geriye 4 kalem kaldı. 4'ün dörtlüsü. 5 kalemin ikisini geri seçtim. Geriye 3 kalem kaldı. 5 kalemin 3'ünü seçtim. Geriye 2 kalem kaldı. 5 kalemin 4'ünü seçtim. Geriye 1 kalem kaldı. Şimdi bunu hesaplayalım. 5 kere 1 5. 10 kere 1 10. Burada burası 15. Yok. 5'in ikilisi 10 ediyor 10. Burası da 5 oluyor. Cevabımız ne oldu? 15 15 daha 30, yani 43 Bursa. Bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere.